Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların yedi günlük vadeleri, yedi günlük yakın gelecek enerjilerini okuduğumuz seride çok sevgili, çok kıymetli ikizler burçları, ikizler etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Ee, yükselen ay burcu ikizler olan arkadaşları kapsayacağı gibi çevrenizde bir ikizler vardır. Hani değer verdiğiniz, sevdiğiniz ya da aklınızdaki kişiler ikizlerdir. Onlar için de tabii ki kapsayıcı, e, detaylı bir açılım olacak. Hemen şöyle başlayalım. Bakalım neler göreceğiz. İnşallah da e, beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese de şifa olsun diyelim. Şöyle başlayalım. Ölüm kartı, Kılıç dörtlüsü kartı, Parası kartı ve Para Prensi kartı. Şimdi sevgili ikizler etkili arkadaşlar, ilk olarak şöyle söyleyeyim. Hayatınızla alakalı e, güncel enerjilerde özellikle e, bir durağanlık, sıkıcılık, rutine binme, aslında çok böyle stabil ilerleme gibi bir takım sıkıntılı enerjilerle karşı karşıya gözüküyorsunuz. Ya da yakın gelecek enerjilerinde şunu diyebilirsiniz. Ya hayattan keyif almıyorum ya da işte hayat çok sıkıcı ilerliyor. İşte çok fazla evde kalabilirsiniz. Çok fazla e, keyif aldığınız şeyleri yapacak imkanınız, vaktiniz olmayabilir gibi. Genel itibariyle hayatınızda bir durağanlık ya da hayatın rutinlerinden sıkılma, zevk almama gibi bir takım durumlar söz konusu olabilir. Şimdi burada sevgili ikizler etkili arkadaşlar, aslında şu açıdan sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Hayatınızla alakalı sessiz geçen bu süreç çok büyük hareketlilikler öncesinde bir süreç demek istiyorum. Yani hani derler ya, fırtına öncesi sessizlik. Gerçekten şu an tecrübe ettiğiniz şey tam olarak bu. Çünkü birazdan aktaracağım detaylarla hayatınızın hem maddi gerekse de tabii ki manevi anlamda çok hareketlendiğini, çok e, renklendiğini yakın gelecekte göreceksiniz ki tarihlerde paylaşacağım birazdan. E, şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Bu aralar sevgili ikizler etkili arkadaşlar çok fazla finansal mevzularınız olacak. Yani ilk başta yaşayacağınız mevzular özelinde baktığımızda finansal, e, parasal konular çok ön planda olacak. E, mesela ne olabilir? Borçlarınızın ödenmesi, parasal anlamda sıkışıklık ya da ele geçen bir parayı nasıl değerlendireceğim ya da paramı çok mu harcıyorum, para biriktireyim tarzı çok fazla para üzerine düşünme, parayla ilgili bir şeyler yapmak isteme, parasal konular, parasal mevzular gündeminizde olacak gibi gözüküyor.
E, fakat şundan bahsetmek istiyorum. Sevgili ikizler etkili arkadaşlar, özellikle daralanlar varsa, parasal anlamda sıkıntı yaşayanlar varsa tabii ki profesyonel bakarken hani tüm açılardan bakmamız gerekiyor. Bir anda gelecek bir destek gözüküyor. Özellikle sıkıntı yaşayanlar. Gerçi sıkıntı yaşamanıza da gerek yok. Hani ben kendi yağımda kavruluyorum deseniz bile bir anda mesela bir para gelebilir. Yılbaşı ikramiyesi, bir tanıdıktan gelecek bir para, primdir. Mesela birine borç vermişsinizdir, onu geri alabilirsiniz gibi bir anda gelecek maddiyata dair toparlanmalarda madalyonun diğer tarafı olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu aralar para, parayla ilgili konularınız çok fazla ön planda olacak. Bunun altını çizmek istiyorum. Ben burada tabii ki şundan da bahsetmek istiyorum. Yakın gelecek enerjilerinde sevgili ikizler etkili arkadaşlar da sağlık konusunda özellikle bakın psikolojik sağlık, mental sağlık açısından iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Bu nedir? Depresyona meyilli olabilirsiniz. Ruh halinizde ani değişimler olabilir. Zaman zaman kendi iç dünyanızda bir takım böyle dalgalanmalar yaşayabilirsiniz. Bu aralar duygularınız özellikle psikolojik sağlık anlamında baktığımızda inişli çıkışlı ilerleyebilir. Çok uzun sürmeyecek ki sağlık anlamında da ciddi bir probleminiz yok ama tabii ki olumlu olumsuz tüm gördüğüm detayları dürüstlükle aktarırken bunu da söylemek istiyorum. Şimdi bu aralar sevgili ikizler etkili arkadaşların geçmişte bıraktığı, yani çoktan bitti dediği bir insan, bir durum, geçmişe yönelik geçmişte kalan bir alan ile alakalı çok önemli mevzuları olabilir. Yine aslında burada şunu söyleyelim. Tabii ki hani kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat burada kolektifte şunu çok net görüyorum. Mesela bir ex partnerin dönüşü, eski eşin dönüşü, eski iş yerine dönüş, eski mahallene, evine dönüş. Yani geçmişte bıraktığınız ve artık tamamen kapandı diye düşündüğünüz mesela eski bir arkadaşla barışma tarzı. Ben bir takım böyle bu tarz potansiyellerin gündeme gelebileceğini görüyorum. Burada baktığımızda tabii ki hani ikizler etkili arkadaşlar için şu var. Bu kadar geçmişe dair önemli hareketlilikler yaşanırken karşı taraftan adımlar gelecek. Yani sizin dışınızda gelişen olaylar ile birlikte, sizin dışınızda gelişen olaylar, gündemler sayesinde aslında bu tarz olaylar içerisine gireceksiniz. Yani burada bir eskiden bir insan gelecekse mesela o size gelecek. Ya da mesela eskiyle ilgili bir durum yaşanacaksa çağrılan taraf ya da e, adım alan taraf sizler olacaksınız diye düşünüyorum. Bu yüzden e, burada baktığımızda kıymetli, değerli ikizler etkili arkadaşlar için yakın gelecek vadeleri ve yakın gelecek enerjilerinde çok çok önemli, e, etkin, çok çok hareketli döngüleri e, geçmişe paralel başlatma şansınız olabilir diye düşünüyorum. E, bu aralar evet hayatınızda bir durağanlık, e, bir belirsizlik ya da baktığımız zaman e, bir karmaşa olabilir. Fakat şunu söyleyelim, yakın gelecek enerjilerinde birazcık sizde şu da olabilir. Bu yukarıdaki mod dalgalanmaları kaynaklı olabilir diye düşünüyorum. Ya ruh halim çok karmaşık ya da baktığımızda işte ruh halim çok dalgalı, tam olarak ne yapmam gerektiğini bilmiyorum, ne yöne gitmeliyim tarzı kendinizce yaptığınız sorular, sorgulamalar olabilir. Fakat ben şunu da belirtmek mantıklı diye düşünüyorum. Yakın gelecekte biraz üşengeç olabilirsiniz. Yani kolumu kaldıramıyorum, uyumak istiyorum, dinlenmek istiyorum. Bunları da söyleyebilirsiniz. Ya da birazcık mesela her şey, mesela evde otururken birden böyle yatak sizi kendine doğru çeker. Böyle birden uyku bastırır, bir halsizlik gelir tarzı. Genel itibariyle de baktığımızda kendinizde ruhsal boyutta, ruhsal anlamda dalgalanmalar hissetmeniz olağan diyelim. Hemen şöyle devam edelim. Bakalım neler göreceğiz. Daha fazla inceleyelim. Vallahi çok hızlı, hareketli başladık. Çok da önemli bir hafta sizleri bekliyor. Şimdi burada e, ikizler etkili arkadaşlar için şunu söyleyelim. E, bu aralar özellikle hayatınız için değerli iki arkadaşınızın, iki kişinin tartışmasının ortasında kalabilirsiniz. Ya da bir insan e, sizle biri arasında gidip gelebilir. E, işte ikinizin arasını bulmaya çalışabilir. Eğer küs olduğunuz, uzak kaldığınız bir insan varsa. E, ve burada baktığınız zaman sevgili ikizler etkili arkadaşlar için aslında yakın gelecekte bunu daha net bir şekilde göreceksiniz diye düşünüyorum. E, bu aralar hep bir uzlaşma, uzlaştırma, barışma, barıştırma bu tarz temalar e, çok fazla gündeminize gelecek diyebilirim. E, tabii ki şunun da farkında olalım. E, bu aralar ailenizle ilgili mevzular, özellikle aile büyükleriyle ilgili mevzular hayatınızda çok olabilir. E, onun dışında otorite figürleri dediğimiz patrondur, e, büyüklerdir. E, o tarz alanlarla ilgili konularınız da olabilir. Şimdi şöyle söyleyeceğim. E, bir de bu aralar e, bence yorumun aslında çok önemli bir kısmı. Sevgili ikizler etkili arkadaşlar, çok telepatik ve kadersel, çok önemli bağlantılar kurabilirsiniz. Ee, yani çok önemli mesajlar alabilirsiniz. Çok böyle hayatınızın bir anda değişmesine neden olabilecek iletişimler alabilirsiniz. O yüzden bu aralar zaten hani siz bu konuda çok başarılısınızdır.
E, bu konuda ikizler etkili arkadaşlar çok iyidir. Bu aralar iletişim kanallarını etkin kullanın. İletişimde kalın, kontakta kalın. Yani e, o akıştan kopmayın. Hani mesela iş yerinden izin alırsınız. Yukarıda dediğim gibi bir inziva döneminiz vardır. İş yeri gündeminden kopmayın. Arkadaşlarınızla e, uzaklaşırsınız ama onların gündeminden kopmayın. Ya da ex partneriniz vardır, aklınızda bir insan vardır. Yine aslında hayatınızın bu döngüsüne rağmen onun akış alanında bulunmaya gayret gösterin. Çünkü bu aralar çok önemli, e, aşırı derecede kadersel adımlar, gündemler sahnede olabilir. E, hemen şöyle artık birazcık tarihlerde paylaşmak istiyorum. Büyücü kartı, kupa sekizlisi, kılıç altılısı ve değnek yedilisi kartı. Yani bu süreçte hep sizde şu var, sırt dönme, birine, bir şeylere, birilerine genel anlamda bir hani böyle bir çekip gitme enerjiniz çok çok fazla gözüküyor. Bu yüzden aslında burada baktığımızda gitmek isteyebilirsiniz, uzaklaşmak isteyebilirsiniz, kopmak isteyebilirsiniz. Genel itibariyle baktığımızda o alanı, yani belli alanları terk etmek isteyebilirsiniz. Bazılarınızda şu var, geçmişten mesela dönüş dedik ya, güncelde bulunduğunuz konumdan koparak geçmişe de dönebilirsiniz. Genel itibariyle böyle bir kopma var. Tabii ki her zaman hani kopmalar bizlerin ayak bastığımız fiziksel dünyada gerçekleşmek zorunda değil. Yani tabii ki burada bir seyahat, yolculuk, bu tarz ihtimaller var ama bunun haricinde şu da olabilir. Manevi kopuşlar, manevi kopmalar da olabilir. Bunu da belirtmek istiyorum. E, Valla çok hafif mücadeleleriniz gerekebilir. Maddi manevi, ama sonrasında rahatlayacaksınız. Şimdi bilenler bilir. E, ben her zaman tarih vermek ve net olmaktan yanayım. E, tabii ki daha detaylı, net tarihli bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Fakat e, burada baktığımızda çok uzak bir e, ihtimal değil, çok da yakınlarda diyebileceğimiz şekilde yirmi sekiz Ocak tarihine kadar çok önemli diyebileceğimiz bu gündemleri yaşayabilirsiniz. Zaten çok kilit e, mesajlar aldık, çok kilit e, hareketlilikler gördük. Sadece mücadeleye devam edin. Son bir nefes, son bir soluk, sonrası zafer demek istiyorum. Şöyle farklı bir desteğe geçelim. Bakalım bu kartlar neler gösterecek. Şöyle inceleyelim.
Direnmek kartı, bakın mücadele dedik, son bir nefes dedik, mücadele geldi. Karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak. Hani biliyorum, görüyorum, bu dönemde belki maddi, belki manevi çekiliyorsunuz geriye doğru, dibe doğru. Ama bu süreçte dediğim gibi çok önemli kontaklarınız var. Hatta bakın otorite figürleriyle ilgili mevzular var, parasal mevzular var. Yani gündeminiz çok hareketli. Lütfen sizi içine çeken bu pasiflik dalgasından kopun ki e, bu sıkıcı, e, bu belirsiz, can sıkan gelişmelerden de uzaklaşabilin. Kasırga tam da bakın vallahi enerjinize sağlık bu videoyu izleyen herkesin. E, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler şeklinde bir mesaj alıyoruz. Hayal kırıklığı, beklentilerin boşa çıkması, kendi kontrolü dışında bir sonucun getirdiği üzüntü. E, kalbiniz, kafanız e, çok böyle kötü hissedebilirsiniz ama artık bunlar geçecek. Sadece son bir e, nefes, gerçekten o nefesin karşılığında alacaksınız. E, ben şöyle konuşma kartlarına geçmek istiyorum. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten kartlardır. Şöyle üç tane alacağım. Şu birinci kart. Bu ikinci kartımız. Şu da üçüncü kart. Ee, bu arada bu kartlar evrenden de size mesaj getirir. Almanız gereken mesaj veya evrene gönderdiğiniz mesajları da gösterir. Ee, üç tane seçtim. Sizler hepsine niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tane seçebilirsiniz. Ama lütfen yorumlarda niyetlerinizi alalım. Ee, işte birinciyi seçtim, iki ile üçü seçtim. Hepsine niyet ediyorum gibi e, bu enerjileri totemlemenizi sağlayacaktır demek istiyorum. E, tabii ki beğendikten sonra yorum kısmında hype tuşuna basarsanız ben e, yine güzel etkileri totemlemiş olacağınızı belirtmek isterim. Kısaca kartlarla sizleri baş başa bırakıyorum. Sonrasında dönüşleri alacağız. Bakalım neler göreceğiz. En güzel enerjilerle diyelim. Odaklandıysak, niyetlerimizi aldıysak çok da bekletmeyelim. Ee, birinci kart, aramamı beklediğini biliyorum. Seni aramayı o kadar çok istiyorum ki. Yani bu süreçte bakın iletişim dedik, beklediğiniz iletişimler olacak. Geçmişten, gelecekten fayda sağlayan etkileşimler olacak. Terk etmeniz gereken alanları terk edip artık mücadeleye gireceksiniz ve bu sıkıcı, can sıkan dönemden kurtulacaksınız inşallah. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim. Çok pişmanım. Yukarıda dedim ya, ara bulma, arayı ısıtma. Yani geçmişten özellikle siz olabilir, çevrenizde olabilir. Ee, kırgınlıkları, kızgınlıkları bitirme etki alanı, enerji alanı da son derece ama son derece yükselecek diye düşünüyorum. Ee, çok sevgili ikizler etkili arkadaşlar.
Seni aldatmıyorum ve aldatmadım şeklinde. Yani aslında bu süreçte birazcık da gözünüzün açık olması gerekiyor. Yanlış anladığınız, yanlış gördüğünüz şeylerin doğrusu ortaya çıkabilir. Bunu da belirtmiş olalım. Beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok çok öpüyorum. Görüşmek dileğiyle.